Sağ olun.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Bu sosyal medyada herhalde çok fazla sevildi. Bir, bir diziyle değil mi? Dinledik bunu.
Ha evet. Ee,
Ve çok fazla sevildi. Çok güzel bir türkü. Ağzına yüreğine sağlık.
çok teşekkür ederim abi. Eksik olma.
Ya ben sözün müziğin senin olduğunu bilmiyordum. Şimdi dinleyince o türkü yine aklıma geldi. Ağzına yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Çok güzeldi.
Eksik olmayın.
Evli misin?
Evliyim.
Çocuk?
Ellerinden öper iki tane de bir oğlum bir kızım var.
Allah bağışlasın. Daha küçükler mi?
Ee, küçükler. Biri yedi yaşında, biri daha beş aylık, ellerinden öper.
Allah bağışlasın.
Ee, buradan da senin aracılığın ile e, hem eşime hem çocuklarıma selam göndermiş olayım.
Hulusi sen evli misin?
Ben evliyim.
Çocuk?
Ee, on altı yaşında bir oğlum var benim.
on altı yaşında.
Evet.
Maşallah erken evlendin o zaman.
Erken evlenmedim de genç gösteriyorum diyelim. Şöyle söyleyeyim. Kaporta diri de kilometre bir milyon oldu Alişan abi.
<laughs> Yaş, yaş kaç?
kırk bire gidiyorum abi.
kırk bir.
Hı. Yani.
kırk bir yaşında, on altı yaşında o da var. Ben kırk sekiz, daha bizimki ellerinden öper, daha beş.
Allah bağışlasın abi.
yirmi beşte çok çok güzel bir yaşta baba olmuşsun.
Eyvallah.
Nasıl oğlunla aran? Şimdi artık o genç oldu.
Ya e, var.
O, onun da var mı bağlamaya böyle şey?
Öpüyorum gözlerinden onu da. E, benden dolayı tabii heves ediyor, kurcalıyor da şimdiki biliyorsunuz malum çocukların daha çok teknolojidir, bilgisayardır hani. Bu tarz şeylerle daha çok haşır neşirler ister istemez ama sağ olsun e, benim ondan umduğumdan daha fazla ilgi gösteriyor sazla alakalı.
İyi, ne güzel.
Ben hiç zaman ayıramıyorum ama kendisi uğraştı, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bayağı da çalıyor, söylüyor. Öpüyorum gözlerinden onu buradan.
Biz de öpüyoruz. Biz de öpüyoruz bütün çocukları.
Eyvallah.
Allah hepsini annelerine babalarına hep e, bizimkilerle birlikte bağışlasın inşallah.
Amin. Cümlemizi.
Aşık Mahsuni'den istiyorum ya. Kim okur? Ömer sen mi Hulusi mi?
Ömer'im okusun. Ömer'im okusun.
Mahsuni Baba'dan. Onu da böyle bir rahmetle yad edelim.
Tabii.
Abi o zaman ben hem e, belgeselde okumuş olduğu türküsünü okuyayım.
Evet.
E, kendi evinin önünde e, bu türküyü okudum. Belgeselde de yayınlandı.
Of ne güzeldir.
E, Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinin Berçenek köyüne gidip, üstadımızın köyüne gidip benim için o türküyü söylemek benim için çok büyük bir onurdu. Dokunma keyfine yalan dünyanın ipini eline dolamış gider. Onu okuyayım müsaadenle.
Hadi. Biz de zevkle dinliyoruz.
Dokunma keyfine yalan dünyanın, yalan dünyanın.
İpinin eline dolamış gider, dolamış gider. Gözlerimin yaşı bana gizlidir, dertli dertsizi sulamış gider. Hudey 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 sulamış gider, dertli dertsizi sulamış gider. Gözlerimin yaşı bana gizlidir, gözlerimin yaşı bana gizlidir. Dertli dertsizi sulamış gider, sulamış gider. Mahsuni bu nasıl yazı Mahsuni, yazı Mahsuni. Bazı şerif olur, bazı Mahsuni, bazı Mahsuni. Yurdunda anasız kuzu Mahsuni, İnsanlık derdine melemiş gider. Hudey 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 melemiş gider, İnsanlık ardından melemiş gider.
Yurdumda anasız kuzum aksoni, yurdumda anasız kuzum aksoni, İnsanlık ardından melemiş gider, melemiş gider.
Şimdi Hulusi senden özellikle rejiden istenen Neşet Ertaş'tan Ay Dost.
Elimden geldiği kadar.
Ay dost deyince yeri göğü neden? Muharrem ustaydı bunu dineden, dineden. Gönül kırmazdı bilerekten, bilmeden. İnsan velisini neyledin dünya, vay dünya.
Ay dost, garibim babamdı Muharrem Usta. Bilirim aşıdı sevdiği dosta, dosta. Sazımın emaneti diyen en son nefesten sazın ulusunu eyledin dünya of, vay dünya. Sazımın emaneti diyen en son nefesten sazın ulusunu eyledin dünya of, vay dünya.
Ağzına yüreğine sağlık.
Estağfurullah.
Tam arkaya arkaya sana şey verecektim de. Yine Neşet Baba'dan benim en sevdiğim türkü. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünya.
Beraber çalalım mı? Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünya. Ah yalan dünyada, Yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünya. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım. Boş yere aldandım, boşuna kandım. Rengi gözümde solan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ne yemek ne içmek, ne tadım kaldı.
Garip bülbül gibi feryadım kaldı, alamadım eyvah, muradım kaldı. Ben gelip ellere kalan dünyada alamadım eyvah, muradım kaldı. Ben gelip ellere kalan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Ağzınıza sağlık Ömer Günday ve Hulusi Gökmeşe. Valla ben şu anda bu kadar türkü dinlemekten, yani bu kadar iki güzel sesten, bu iki güzel ustadan türkü dinlemekten şu an çok memnunum. Eminim siz de şu anda ekran başında bu türküleri dinlemekten çok çok memnunsunuz. Çok güzel gidiyor. Ağzınıza, ellerinize sağlık.